Herkese selamlar. Ee, eşsiz otuz altı eşsiz atlayış görevimiz var. Bunun için yalnız motosiklete ihtiyacım olacak. Şimdi biz buradan daha önce atlamıştık. Ee, fakat yapmadığım bir şey var. Şimdi dur, e, challenge'ımıza başlamadan önce bir haritaya, haritayı açmak istiyorum. Şimdi e, bir dakika, yak-, yaklaşamıyor muyuz? E, neyse, şu limanın olduğu bölgede, e, iki tane atlayış görünüyor. Üçüncüsü de burada. Bu görevleri ben yapmıştım daha önce. Eğer, e, atlayışlarımızı bitirdiğimizde bu atlayışları kabul etmezse bu ilk ikisini tekrardan yapmayı düşünüyorum. Çünkü, e, burada motosiklet vardı. Motosikleti alıp buradan atlamıştık. O, e, eşsiz atlayışı yapmış olmam gerekiyor. E, bu atlayışı da yaptım fakat, e, burada iki tane eşsiz atlayış gösteriyor. Bir tanesini yaptık. İkincisini de atlayışı devam ettireceğim. Eğer düzgün atlayabilirsem. Hah. <laughs> Biraz fazla hızlı devam ettik. Kim bilir nereye girdi ve eşsiz atlama bonusu geldi. Şimdi eşsiz atlayış bonusu geldi. O yüzden eminiz olduğuna. Peki şeyden nasıl emin olabiliriz? Ee, daha önce, e, yaptık bu atlayışı ama hani, e, bir daha, e, aynı atlayışı yaptığımızda oyun bize ne diyecek? Onu da bir göstermek istedim. Mesela buna da bir tane eşsiz atlay-, atlayış bonusu veriyordu. Fakat buna sadece çılgın atlayış dedi. Ya bu galiba bizim bu atlayışı daha önce yaptığımızı gösterir diye düşünüyorum. Yani bakalım. Elimizdeymişken motorumuzu da arada tamir ettirelim. Çünkü atlayışlarda buna ihtiyacımız olacak. Ee, bu kadar anlatım ve tanıtım yeter. Ee, sizi bütün atlayışlarla baş başa bırakıyorum. Atlayışların sonunda görüşürüz. Eşsiz atlama bonusu geldi, dokuz yüz lira. Ee, motosikletimiz de <laughs> Peki.
Ee, buna bir türlü eşsiz atlay- atlayış bonusu vermedi. Daha önce buradan atlamış olabilir miyim diye bir düşündüm. Yani farkında olmadan atlamışımdır. Yani sırf atlamış olmak için. Neyse bakalım. Eşsiz atlama bonusu geldi. Bence bu gayet eşsiz bir atlayıştı. Yani eşsiz atlayış diye yazmadı ama belki daha önce almışımdır diye umuyorum. Aa, başka elimden bir şey gelmiyor şu anda.
Oho, buradan atlayacakmışız. Yapma ya. Hadi Tommy'cim. Sen bunu yaparsın. Aferin sana.
Ee, havalimanındaki tek araçla çarpışmayı başardım. Bence buna bir ödül vermeliler.
Şimdi <clears throat> pardon. otuz dört bin, e, aman üç bin dört yüz mü kaç vardı? Neyse otuz altı atlayış var ama galiba biz otuz dördünü yaptık. İki tane görünmüyor. Yani ya şimdiye kadar atladıklarımızdan bize vermedi ya da ben şeye gideceğim bir. E, dur. E, şu sahildeki iki tane atlayıştan bahsetmiştim videonun başında. E, oraya da gidip e, acaba sorun oradan mı kaynaklı, eksiklik oradan mı kaynaklı bir ona bakacağım. Atlamaları tamamladım ve maalesef, e, yüzde yüz oyun şeyini vermedi. Ayrıca bir dakika bir şey kontrol edeceğim. E, şey, e, Daredevil şey mi, ünvanı mı açılıyormuş ne? Bütün atlamaları tamamlayınca o açılmadı bende. Dolayısıyla bazı atlamalarda eşsiz atlama vermedi. E, onları ben muhtemelen bir daha bir kontrol edeceğim ama e, eğer yapabilmişsem bu videonun sonuna eklerim. Eğer yapamamışsam da yapamadığıma dair belirttiğim bir, e, yaz-, şey olur zaten, konuşma olur. Bakalım, e, birazdan, birazdan ona bakacağım ben. Ve çıkar mısın garajımdan? Hayda. Şimdi sonunda eşsiz atlama bonusunu buradan aldım. Ee, ş- <laughs> İnanamıyorum. Ee, bu benim için inanılmaz bir an. Ee, şimdi otuz beşinci atlayışı da bu şekilde yapmış oldum. Geriye bir tane atlayış kalıyor. Onunla da biraz uğraşacağım. Bakalım başarabilecek miyim?
Şunu söylemek istiyorum. Bu oyun boyunca yaptığım en zorlu motosiklet atlayışı olacak. Bunun garantisini verebilirim. E, kaçıncı denememde atlayacağım ve nasıl yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim. Hadi, bütün eşsiz atlamalar tamamlandı. Çok iyi. Ay ve <laughs> kaçıncı denememde yapacağım diye merak ediyordum. İlk denememde oldu. Şöyle, e, bu konudaki videoyu iyi seyrettim. Yani dik-, iyi seyrettim, bir daha dikkatlice baktım. Adam atlarken, e, biraz geriden yapıyor. Yani şuralardan başlıyor. Buralara gelmişken hatta hızlanmış oluyor. Buradan böyle gelmişken bu arada para kokusu aldım. Şöyle. Hah. Aa, bu arada dur gelmişken sözümü unutmayacağım. Atlayışla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bir şeyler daha söyleyeceğim. Ee, şey vardı bizim burada soygun kıyafetimiz vardı. Ee, onu merak ettim. Bir de buraya daha önce hiç çıkmadım. Yani görev dışında. <laughs> Gayet güzel bir ortam var. Ee, bıçağımız. Ee, soygun planları. Bu da soyguncu kıyafeti. Abi soyguncu kıyafetini şimdi istemiyorum. Kıyafetimiz gayet güzel. Hı. Şey diyordum. Adam zaten buralara geldiğinde, adam diyorum da, e, yani kimin oynadığını çok bilmiyorum. Hani cinsiyet konusunda yorum yapmayayım ama adam burada zaten hızlanmış oluyor. Bak gene adam dedim. Böyle geliyor geliyor. Bak, bak şimdi de yapamıyorum. Neyse yaptık zaten. Atlayışlar tamamlandı. Ee, şimdi şey istiyorum dur. Ee, bir, bir can alalım, zırh alalım, ee, ve bakalım tamamlanmış mı? Ee, iki yüz olacak mı onu merak ettim. Ama sanırım gene bir şeyler eksik yaptım ya. Pekala, şimdi geldik asıl noktaya. Atlamaların hepsini tamamladık. Ee, şimdi, e, oyunun yüzde yüz tamamlanmaması için ne sebepler var onu bir sesli düşünmek istiyorum. Hmm, yani bir şey bulamadım. Bir daha, bir daha şey yapacağım. Dediğim gibi şu atış poligon, poligonu <laughs> <laughs> Poligon, poligon. Atış poligonuna bir daha gideceğim. Ee, bu- bu- atış yapabilirsem bir daha deneyeceğim. Ama burada da görev tamamlandı işareti vermişti bize. Onu hatırlıyorum. O zaman niye verdi? Ee, bir de yani off-road'ları bir daha yapacağım. Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Peki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beraber otuz altı eşsiz atlayış görevini de bitirdik. Sonunda. Bu biraz zorlayıcı oldu ama, e, bitişi de bir o kadar tatlı oldu.
Open your eyes, dude.
E, bir dahaki videoda kısmet olursa, e, görüşeceğiz. E, yoksa ben bir bitiş videosu hazırlayacağım. Ve hatta şey bile düşünebilirim, yani yüzde yüz save'i, pardon yüzde yüz oyunu ben bitiremedim. Ya şu kadarcık kaldı ama bitiremedim, e, diye video olacak o. E, bir tane save dosyası bulup bir yerden onu ekleyip, e, oyunda yüzde yüz bitince ne olacağını göstere-, gösteren bir video hazırlayabilirim. Duruma göre bakacağım bir. Peki, yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Throw those milk bags my way.